Çok sıcak, dilim damağıma yapıştı. Biraz su verir misin?
Ay, beni bunun için mi çağırdın? Al. Umur gelecek, süsleniyordum.
E, susuzluktan öleyim mi? Ne yapayım?
Tamam tamam, suyunu bitir, sonra dışarı.
Tabii, o kart zampara gelince papucumu hemen dama at. Susadım mı, aç mıyım, aklına bile gelmez.
Ona bir kere kart zampara deme, kıskançlık da yapma Taci.
Yaparım efendim. Ben senin eski kocanım, kıskanmaya hakkım var. Bana geri dönmeyeceksen bari Umur'dan daha adam birini bul.
Hem böyle şeyleri söylemek sana düşmez. Suyun bittiyse dışarı.
Sihirle yollama, istemez. Ben kendim çıkarım. Hah.
İyi tamam, Umur gidince çağırırım seni.
Bulursan çağırırsın.
Aa, o ne demek öyle?
Ben de kendime birini bulayım da gör bakalım nasıl oluyormuş kıskançlık. Eda, kıs azıcık şu müziği, kafam kaldırmıyor. Ya da çık odanda dinle.
Çıkamam baba. Biliyorsun annem benim odamda uyuyakaldı.
Ona da ne olduysa bütün gün uyuyor.
Sıkılıyormuş. Vakit geçsin diye de uyuyormuş.
Çık bir sor bakalım nesi varmış. Onun bir derdi olmazsa yatmaz sabahtan akşama kadar.
Cesaretin varsa sen çık sor. Ben bir şey sorduğum zaman canım sıkılıyor deyip konuyu kapatıyor. Ay zaten ters biliyorsun, iyice tersleşiyor. Yok, bütün gün ben niye dışarıda dolaşıyormuşum, niye müzik dinliyormuşum, bıdı bıdı bıdı, bıdı bıdı bıdı. Üf, sıkıldım yani bütün.
Dudu,
Ne var Taci?
seni merak ettim, neyin var?
Bir şeyim yok.
Yalan söyleme, bir şeyin yoksa niye hep yalnız kalmak istiyorsun?
Canım sıkılıyor canım, anladın mı? Bütün gün bu şatoda otur otur. Hadi beni yalnız bırak şimdi. Of!
Madem o kadar sıkılıyorsun, söylesene seni gezdireyim.
Sen mi?
Ne yani, köpeğim diye hep ben mi gezdirileceğim? Pekala bir dostum olarak ben de eski karımı dolaşmaya götürebilirim.
Çok düşüncelisin ama istemem, eksik olsun.
Niye? Benimle görünmeye utanıyor musun? Umur olsa koşa koşa giderdin ama.
Umur'dan bahsetme. Onun adını bile duymak istemiyorum.
O zaman derdin ne? İnsanın durup dururken canı sıkılmaz.
Yalnızlık. Ben hep bir arada bu şatoda, bu çatı altında mutlu beraber yaşayalım istedim. Olmadı, olmadı. Bütün sihirleri denedim. Eda'yı adam edemedim. Betüş'ü o şapşal kocasından ayırıp bu eve getiremedim.
Ay gene başladığımız yere döndük. Buna mı sıkılıyor canın? Hem nesi varmış Eda'nın adam olacak?
Ha bütün gün müzik dinliyor, kafamı şişiriyor. Dışarı çıkarsa da saatlerce eve dönmüyor. <gasps> Kırk yılda bir de gel evladım senle bir şey konuşalım diyorum. Hep o şeyden bahsediyor. Neydi onun adı? O cıvığın adı neydi eski kocasının?
Tarık.
Hah, işte o Tarık'tan bahsediyor. Bir kerecik de anneciğim nasılsın, iyi misin, mutlu musun diye sorduğu var mı? Betüş'e gelince de mutlu Mesut o şapşal kocasıyla yaşıyor. Canım cücük cücük çocuk, çocuklarım bıcırık bıcırık. Ay fenalık geliyor. Haftada bir de yüz görümlüğüne beni ziyarete geliyorlar. Kaldım mı ben burada Tral dedenin cücüğü gibi tek başıma? Bir de bana soruyor. Taci Bey nasılsın, neyin var? Ah!
Saçmalama Dudu, unut bu masalı. Kızların ister evli olsun ister bekar bu yaştan sonra senin dizinin dibinde oturmazlar. Bak eski kocandan bir nasihat. Bırak artık bu sihir işlerini. Bırak herkes istediği gibi yaşasın.
Ee, bitti mi?
Neyse. Bitti.
O zaman derhal dışarı, beni yalnız bırak. Çünkü biraz daha buna devam edersen o buruşuk suratını ütülüyü vereceğim.
Aman aman aman.
Kim ne derse desin ben bildiğimi okuyacağım. Ve ne yapıp edip bu aileyi bir araya getireceğim. Betüş o şapşaldan ayrılsın. Tüm aile bu çatı altında mutlu bahtiyar birleşsin ve yaşayalım. Eda ve Betüş benim münasip gördüğüm perilerle evlenene kadar dizimin dibinden ayrılmasın. Ayrılmasın.
Ha, ne oluyor? Ne yapıyor yine, ne haltlar karıştırıyor bu? Allah Allah, bunun yaptıkları pek hayra alamet değil. Eda! Eda! Eda!
Efendim baba.
Koş çabuk aşağı gel, annen gene sihirler yapıyor.
Ne sihri?
Ne bileyim ben, onun iyi sihir yaptığı görülmüş mü hiç?
Doğru söylüyorsun. Gene başladı demek. Ama ben bu sefer ona yapacağımı biliyorum.
Ne yapıyorsun?
Sihir yapmana engel oluyorum.
Bana karışamazsın.
Bal gibi de karışırım. Burada söz konusu olan Betüş'le benim hayatım.
Sizin hayatınıza ben karar veririm.
Hayır anne, artık yeter. Betüş'ü de beni de rahat bırak.
Ah ah ah! Beni tehdit mi ediyorsun? Ne yapabilirsin sen?
İşte bunu.
Dur, daha bitmedi. Artık ne büyük sihirler yapabileceksin ne de Betüş'le benim hayatıma karışabileceksin. Bizi sihirli aynadan da gözetleyemeyeceksin.
Eda! Neler oluyor burada ha? Şatonuzdan gelen şangırtılar, gürültüler. Konuşsanıza!
Betüş'ü ve kendimi annemden korumak için bu şatoda bir süreliğine sihir olayına son verdim Perihan teyze.
Dudu, gene ne yaptın Allah aşkına?
Öyle olmazsa başka türlü olur. Göreceksiniz.
Şu hale bak, ne ayna kaldı ne kitap. Sinirlendin mi gözün hiçbir şey görmüyor. Tıpkı bana çekmişsin Eda.
O olsun, iyi yaptım işte.
İyi de Eda'cığım, bu bir çözüm değil ki. Her perinin sihirli kitabı ve sihirli aynası vardır. Periliçe bunları en kısa zamanda temin edecektir.
Olsun, onlar gelene kadar vakit kazanmış olduk.
Hayatım, yalnız bilmen gereken bir şey daha var.
Nedir?
Sihirli kitaba ve aynaya zarar vermenin cezası çok büyüktür.
Yok canım. Ne kadar büyük olabilir ki?
Maalesef çok büyük Eda'cığım.
Peki kim verecek bu cezayı? Sen mi?
Hayır Periliçe, ben bütün olup biteni gidip Periliçe'ye anlatmak durumundayım. Verdiğin zarara göre sana bir ceza biçecek. Evde otururken ya da dışarıda dolaşırken sana cezanı gönderecektir. Yalnız sana tavsiyem Eda, bugün istersen dışarıda dolaşma, evde otur. Zira Periliçe'nin sana göndereceği ceza seni çok zor bir durumda bırakabilir.
Vah vah vah.
Peki Perihan teyze, ben ne zaman eski halime döneceğim?
Periliçe bana Eda'yı normal haline çevir deyince. Sana iyi şanslar hayatım. Ben gidiyorum.
Vay vay, ama bu haksızlık. Bu haksızlık.
Tamam, hemen getiriyorum.
Kızımız yapıyor, kafede yapıyorlar. Çok güzel bunlar. Çok güzel görünüyor, evet. Tabii. Allah Allah Allah. Şunlara bak ayol. Nasıl da iyi anlaştılar. Sanırsın ki kırk yıllık dostlar.
Vallahi ben de annemi ne zamandır böyle kimseyle bu kadar samimi görmemiştim.
E pes vallahi ne diyeyim. Yani birbirinize benziyorsunuz dedim ama bu kadarını ben de beklemiyordum.
Suzan, ne konuşuyorlar acaba böyle?
Hı. Aman Allah sen. Ne konuşacaklar? Ay benimki Avni'yi şikayet ediyordur. Seninki de Sadık Bey'i.
Dur ben şu pastayı götüreyim.
Ne götür.
İşte böyle Dudu. Benim derdim de sizinkiyle aynı. Suzan'ın o aptaldan boşanmasını istiyorum.
Aa, istemekle olmaz ki. İstiyorsunuz da bu konuda ne yapıyorsunuz?
Ne gibi ne yapıyorum?
E canım yani böyle ufak hileler, numaralar, bir şeyler yapıyor musunuz?
Size güvenebilir miyim?
Ay tabii güvenebilirsiniz. Ben de yapıyorum da ondan.
Ben de yapıyorum.
Ne gibi şeyler?
Mesela büyü.
Ay siz de mi perisiniz yoksa?
Efendim?
Ay yani ne büyüsü demek istedim. Ben de yapıyorum ama tutmuyor.
Kapının eşiğine domuz yağı sürüyorum. Avni'nin faninesini alıp böyle düğüm yapıp kuyuya atıyorum. Efendim ondan sonra da sabuna saç telini sarıp üzerine iğne batırıyorum. O kadar zaman oldu, hiçbiri tutmadı.
Tutmaz tabii anam, tutmaz. Ben onları yüzyıllar önce yaptım.
Nasıl yani?
Yani lafın gelişi demek istiyorum. Tutmaz.
Büyüden başka yapılacak o kadar çok şey var ki ama yapamıyorum ki. Avni adımını dışarıya atmıyor.
Ayol bana anlatsana. Nedir o yapılacak şeyler? Ben yapabilirim çünkü benim damat Sadık. Hep dışarıda, hep. <laughs>
Gelmiş geçmiş bütün kadınların en hazmedemedikleri şey nedir?
Tabii ki aldatılmak.
Aynen öyle. Damadına kızını aldatıyormuş süsünü vereceksin. Nasıl mı? Gayet basit. Ruj, saç teli ve parfüm.
Ay o kadar basit mi?
Tabii ya, daha önce aklına gelmedi mi senin?
Gelmedi tabii. Ben hep daha büyük şeyler yaptım.
O kadar da basit değil. Kızına yakalanmadan yatak odalarına gireceksin. Kirliye atılan gömleğin yakasına bir buse konduracaksın. Ondan sonra saç telini ceketine koyacaksın. Böyle de güzelce bir parfüm sıkacaksın. Nasıl? Yapabilir misin?
Eh, bunlar benim için çok basit şeyler. Çocuk oyuncağı. Ben bunu Sadık'ın ofisine gidip sihirle çaktırmadan halledebilirim.
Eh madem, İnşallah işe yarar. Şimdi bana borçlusun Dudu Hanım. Şimdi akıl ver bakalım. Nasıl kurtulacağım ben bu deliden?
Ee, Avni Bey dışarı çıkmadığına göre başka bir şey düşünmemiz lazım. O ikisi en çok ne için kavga ederler?
Avni'nin perilere bakmasına, perileri görüyorum demesine.
Ha?
Bence bunlar boşansa boşansa peri meselesi yüzünden boşanır. Vallahi Dudu Hanım, şu periler gerçek olsa gidip periye diyeceğim ki, peri kardeş diyeceğim, ne olursun diyeceğim, şu damadını aklını iyice karıştır. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
<laughs> Ben sana borçlandım Gülizar Hanım. Bu dediklerini ben halledeceğim.
Ama önce gidip kendi damadım Sadık'ın tuzağını kurmalıyım. Sonra bu işi oldu bil.
Nasıl yapacaksın?
Bildiğim iyi bir büyü var, damadını onu yapacağım. Şimdi damat rüyasında beni, ay düşünebiliyor musun? Peri olarak görecek ve uyanınca bunu karısına anlatacak. Tabii ne olacak? Kızılca kıyamet kopacak.
Ay ilk defa duyuyorum bu büyüyü.
Herkes bilmez bu büyüyü. Yarın sabah bütün bu felaketlerden sonra burada buluşuruz, tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.